Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Jailbreak on dört bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada ben on level oldum arkadaşlar. Sezon ondayız bir de. Bir de Coming Soon yazıyor artık arkadaşlar. Bakın şurası da sıfırlandı zaten. Artık arkadaşlar ee, sezon on bire yaklaştım arkadaşlar. Sezon on bire geçeceğiz arkadaşlar. Ben de on level oldum. O istediğim arabayı aldım arkadaşlar artık. Artık rahatım. Majoron arabası vardı arkadaşlar. Onu artık aldım arkadaşlar. Efsane var ya araba. Bakın arkadaşlar, işte dediğim araba bu. Böyle bayağı bir değişik araba ya. Yok artık diyorsunuz ya duyunca. Efsane, siz de kanalıma aşağıdan abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abo. Bu arada, bu arada arkadaşlar yakında mikrofonumu değiştireceğim arkadaşlar. Artık bu gidecek. Bu, bu diye bir şey kalmayacak artık. Görürsünüz. Arkadaşlar B M sekiz yüz alacağım arkadaşlar. B M sekiz yüz yani e, mikrofon alacağım arkadaşlar. Tekli. B M sekiz yüz alacağım. Bilenler bilir. Trendyol'da var. Oradan sipariş verdim B M sekiz yüzümü. Öyle bir mikrofon vardı. Onu alacağım. iki yüz on sekiz T L. Mikserli. Full set. Şimdi şurada da polis var. Oo, her taraf polis kaynıyor. İşimiz zor arkadaşlar. Hey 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 hey. Bir dakika, yazı yazmış. Ne yazmış? Kapa çeneni. Stop dostum, stop. Thank you very much. Ha, manyak manyak şey yapıyor. Durmadan gerizekalı gibi niye atlıyorsun mal ya? Yemin ederim vururum ha. Sinir etme adamı. Allah Allah. Şimdi arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Jailbreak on dördüncü bölümü. Ee, şimdi nereye gidelim? Bankaya gidelim. Zaten kartımız var. Bunu da biliyor zaten. Yanından araba geçti. Suçluydu ama polis zannettim. Ben altımı yaptım. <laughs> Evet. Bir şey diyeceğim. Banka da aynı açık değil miydi? Ne ara kırmızı yandı? Bu işte bir sıkıntı var. O ne güzel yürüyorsun ya. Bir de adamın birden kalkması var ya. İnsanı deli ediyor. Gel buraya. Buraya gel. Oğlum buraya gel.
Lan. Tamam, bu öldü arkadaşlar. Bunu indirdik. O yönden sıkıntımız yok. Bu arada arkadaşlar Robux'a karakterimi küçülttüm. Robux aldım. dört yüz Robux'a gittim. Bu, e, üç yüz Robux'a bu karakteri yaptım arkadaşlar. Küçüldüm. Bir de arkadaşlar hızlı koşuyor arkadaşlar karakterim. Jailbreak'te güzel olsun diye. Bunu da öldürek. <laughs> Arkadaşlar şuradan geçti. Üst katı çıktı buradan. Mal. Ananı. Haydi. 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 Manyaya bak sen. Geri zekalı aptal. Az kaldı. Sezon on bire geçeceğim. Şu andaki olan Robux'um arkadaşlar elli bir kaldı. elli bir kaldı aynı. elli bir kaldı. Az kaldı arkadaşlar. on birinci on bir sezona geçeceğim arkadaşlar. Orada da on level yapacağım. Bundan sonra bütün videolarda on leveller gelir belki. Bilmiyorum, gelir mi artık. Artık bu mikrofon var dedi, her neyse. Yine de değiştiriyorum. İşte ne bileyim. Bunda bayağı sıkıntı oluyor ya. Ha arkadaşlar mikrofonu değiştireceğim ama yeni alacağım. Bunu şöyle, bunu böyle yapacağım. Arkadaşlar bunu müzik olarak dinleyeceğim. Oyunun sesi buraya gelecek arkadaşlar. O e, alacağım mikrofon ise ağzımda duracak burada. Bu da yukarıda duracak arkadaşlar. Kulaklığı sesi bana gelecek. İşte sistemi bu ya böyle yapmayı düşünüyorum. İnşallah çalışır. Allah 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 diri Osman. Mükemmel bir gelişti. Sana bana e e vaka vaka e. Bankada beni tutuklamamış, tutuklamışlardı. Oraya gideceğim ve o yeşilde gerizekalı adamdan, gıcık adamdan intikam alacağım. Beyaz saçlı kötü adam. Şimdi, şimdi, şimdi bankaya doğru ilerliyoruz. Kesin orası polis doludur arkadaşlar ya. Çünkü ben her gittiğimde polis görüyorum. Evet, on level aracımız da çok güzel duruyor. Plakada da pro yazıyor ya. Bu böyle çok rahatlatıyor ya. Neden pro anlamıyorum ki ben. Küçücük bir şey tutuklanıyorum zaten. Ben Mahmut. Abo.
Şimdi nereye gitsek ki arkadaşlar? Daha yine burada tutuklandım. O adım da gitmiş artık, yok. Nereye gitti lan o? Ee, burada polisler. Hey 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 dostum. Arkadaşlar buraya girdiği zaman tek yöntem bu. İneceksin, böyle vuracaksın. Dostum yavaş. Orada işe vuracaksınız arkadaşlar. Oraya çıkıp o kapıdan tırmanıp ona yumruk atacaksınız şöyle. Yani böyle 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 vuracaksınız işte. Heh, böyle çıkıp F'ye basıp vuracaksınız işte. Bu çok kolay bir şey. Niye yapamıyorsunuz diye soruyorsunuz. Bunda ne var aga? Kartım da yok ya. Evet, on levelde bu. Hep almayı istemişimdi ve on levelde alamamıştım onu. Sadece ilk arkadaşlar. İlk on level yaptığım araba bu. İlk defa oyunda on level yaptım ve bunu aldım. Bir de kuyumcuyu soyalım arkadaşlar. Bu kim be? Eşkıya gibi yolda dolaşıyorlar ya. Bak. Kriminalın toplam üç milyonu var. Polisin üç yüz altmış var. Bu işte bir sıkıntı var aga. Şimdi Allah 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 Allah. Mükemmel bir atıştı. Yaşar geliyor, Yaşar atlıyor. Yaşar hazırlandı. Mükemmel bir atlayıştı. Ee, e, e, e. Oha. Cana bak. Sanki canımız yenilendi. Vur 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 vur. Vur vur vur. Evet, canımız. Zaten can silahı atana kadar canımız doluyor. Can silahımız mız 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 daha gelecek. Bak şimdi can silahını atana kadar zaten canım yarıda. Can silahını atana kadar altımıza edeceğiz. Öleceğim bak şimdi. Vallahi öleceğim billahi. Bu arada bounty'min beş yüz T L. Aa. Arkadaşlar bir ara bounty'mi dört, on dört bin yapmıştım. Ama yirmi bin yapmışlığım var tabii ki de. Bak yalan yok. Hala can silahına basıyorum ve canımız doldu. Can silahı da gel. Ya ver ya. Kapat amına koyayım. Sil ben böyle oyunu ha.
Oyuna odaklanamıyorum ki. İşte sıkıntı orada arkadaşlar. Öyle badım ona şimdi küfür edeceğim ha bölüme. Her neyse şimdi gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyor? Evet, konu neydi arkadaşlar? Sezon on bire geçeceğimiz dolayı ne düşünüyorsunuz? Yorumları bekliyorum herkes arkadaşlar, tartışın. Sezon on birde ne bekliyorsunuz? on, onuncu levelde. Yapacağız arkadaşlar, sıkıntı yok. Bütün levellerde onuncu level olacağız artık. Artık namımız da yürüdüğümüz gibi arkamızdan gelecek. Siz aşağıdan kanala abone olun arkadaşlar. Şimdi nereye gidelim? Ee, Power Plant açıldı arkadaşlar. Power Plant'a mı gidelim? Power Plant'a gidelim hadi. Şu kim ya? Vallahi sezon on bir mi? Bak mesela adamlar şimdiden sezon on birde Jailbreak'te Updara'yı bekliyorlar. Sezon on birde ne düşünüyorsunuz siz de? Bir yoruma bak yazın ya. Sezon on birde düşünün, ne düşünenler ne geleceğini yorumlarda bir yazın. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Herkese bay bay.